Herkese günaydın. Size de günaydın. Evet, çok güzel büyüdünüz. Gelin bakayım buraya, biraz sizi dışarı çıkartalım. Hadi yeter artık orada durduğunuz. Gözlere bak, maşallah maşallah. Şşt. Bak bu küçük zeytin. Zeytin gel bakayım buraya, gel. Gelin hadi gel. Anneniz yokken şöyle biraz dışarı çıkartayım sizi, gel. Gelin hadi. Gel gel gel. Hadi gelin bakayım. Biraz hava alın, büyüdüler. Artık dışarı çıkma zamanları geldi. Bu taraftan değil bak, bu taraftan geleceksiniz. Tabii ışığa biraz alışık değiller. Çok açmıyorum. Şimdi yavaş yavaş ışığa da alışacaklar. Gelin bakayım buraya. Gelin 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 hadi. Oraya gitmeyin. Üçü de gitti köşeye. Dışarıda çıkarttım. Biraz yürüsünler. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Annelerini arıyorlar. Anneleri de tabii dışarıda. Fırsat bu fırsat. Korkudan titriyor. Hayır, hayır. Ya Zeytin sen çok fenasın. Niye bağırıyorsun? Ne oluyor? En çok, en çok ses çıkan da bu. Şşt. Hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Zeytin. Şşt. Bak, bak, bak. Gelin, gelin. Tamam, tamam. Tamam, yerinize koyuyorum. Tamam. Tamam, tamam. Tamam, hadi bakayım. Tamam, ne kadar bağırdın sen öyle. Allah Allah. Bütün kedileri toplayacaksın. Al. Hadi bakayım. Heh. Tamam. Kapatıyorum sizi. Heh. Bunlar da boncuğun yavrular. Bunlar büyüdüler artık. Kendi kendilerine gelip yemeklerini yiyorlar, sularını içiyorlar. Öbürü de şimdi bu tarafa kaçtı.